İşçi Partisi Suriye'ye yönelik başlatılan savaş kışkırtıcılığına karşı harekete geçti. İşçi Partisi Genel Başkan Yardımcısı Bayram Yurtçiçek, AKP hükümetinin dış politikada istifa ettiğini söyledi. Yurtçiçek, savaştan yana olanlara müdahaleye kalkışanların iktidarlarını yıkarız sözleriyle yanıt verdi.
İlk olarak bir imza kampanyası açarak halkımızın tepkilerini toplayacağız.
İşçi Partisi savaş kışkırtıcılığına karşı mücadele başlattı. Çalışmaları İşçi Partisi Genel Başkan Yardımcısı Bayram Yurtçiçek, Hatay İl Başkanlığı binasında yaptığı basın açıklamasıyla duyurdu.
Biz İşçi Partisi olarak ve Türk milleti olarak Suriye'ye emperyalist müdahale hayır diyoruz. Bu tertiplere bütün gücümüzle karşı koyacağımızı ve buna kalkıştıkları takdirde iktidarlarını başlarına yıkacağımızı bütün dünyaya bildiriyoruz.
AKP hükümetinin emperyalizmin taşeronluğunu yaptığını söyleyen Yurtçiçek, kimyasal silah kullanıldığı iddialarının savaş için bahane olduğunu belirtti.
İsrail Siyonizmi, Tayyip Erdoğan, Abdullah Gül ve Davutoğlu üçlüsünü taşeron olarak kullanarak Suriye halkına saldırmaktadır. Kimyasal silahlar kullanıldığı iddiası Suriye'ye bir emperyalist müdahaleye gerekçe sağlamak içindir.
AKP'nin dış politikalarının iflas ettiğini ifade eden Yurtçiçek, Birleşmiş Milletleri Suriye'ye müdahaleye çağıran Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'nu eleştirdi.
Dış politikası bütünüyle iflas etmiş Davutoğlu Suriye'ye müdahale için ülke ülke gezmeye başladı.
İşçi Partisi çalışmalar kapsamında 31 Ağustos Cumartesi günü saat 16.30'da Atatürk Parkı'nda Türkiye-Suriye Kardeştir eylemi yapacak.
Tayyiplerin savaş kışkırtıcılığına ve çığırtkanlığına karşı barış ve kardeşlik şiarıyla cevap veriyoruz.